Hicret düşüncesi artık İslam davası için farklı bir çığır olmuştu. Peygamberliğin 5. senesi Recep ayıydı. İlk grup Habeşistan'a hicret etmişti. Bu grup 12 erkek 4 kadından oluşuyordu. Başlarında Osman bin Affan vardı. Yanında da Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kızı Rukiye ona eşlik ediyordu. Resulullah aleyhisselam onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Onlar İbrahim ve Lut'tan sonra aleyhisselam Allah yolunda hicret eden ilk evredir. Habeşistan'a hicret eden sahabelerin haberi Kureyş'e bir ateş gibi düşmüştü.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Bu akılsızlar Habeşistan'a nasıl girerler? Nasıl?
Gecenin zifiri karanlığında gidip bizi kandırdılar.
Bu nasıl rezilliktir? Araplar bizimle alay edecekler.
Ne istediklerini Necaşi'ye haber etmeliyiz.
Oraya öyle birini göndermeliyiz ki bu sahtekarları alsın getirsin.
Amr bin As.
Abdullah bin Ebi Rebiya. Müslümanlar Necaşi'nin yanında din ve ibadet özgürlüklerinden emin olunca daha fazlası Habeşistan'a hicret etti. Bunlardan biri de Cafer bin Ebi Talip'ti. Allah ondan razı olsun. Habeşistan'a hicret eden Müslümanların sayısı artık 83 kişiyi bulmuştu. Amr bin As ve bir arkadaşı Necaşi'nin yanına geldiler. Hicret eden sahabeleri kendilerine teslim etmesini istediler.
Hediyeleriniz için teşekkür ederim.
Hükümdar, ülkene bizim içimizden akılsız gençler gelmişler.
Kavimlerinin dininden ayrıldılar. Senin dinine de asla girmezler. Bize teslim et onları. Hayır, vallahi onları size teslim etmem. Bana güvenip yanıma sığındılar.
Sonra Necaşi, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ashabına bir elçi gönderdi. Sahabeler artık Amr bin As'ın onları almaya geldiğini öğrenmişlerdi.
Amr bin As bizi almaya gelmiş.
Eğer Mekke'ye dönersek bizi iyi karşılamayacakları kesin.
Necaşi bize ne yapacak acaba?
Cafer bin Ebi Talip bizimle beraber gelsin.
Size dininizi değiştiren bu din nedir? Benim dinime de girmiyorsunuz.
Cafer bin Ebi Talip öne çıkarak konuşmaya başladı. Ey hükümdar! Biz cahiliye karanlıkları içinde yüzen bir kavimdik.
Putlara tapar, ölü hayvan eti yer, günah işlerdik. Akrabalarla ilişkiyi keser, komşulara kötü davranırdık. Aramızda güçlü olanlar zayıfları ezerdi. Allah bize aramızdan soyunu, doğruluğunu, güvenilirliğini ve iffetini bildiğimiz bir elçi gönderinceye kadar bu şekilde yaşamaya devam ettik. Allah'ın elçisi bizi Allah'ı birlemeye, ona ibadet etmeye, bizim ve atalarımızın onun dışında ibadet ettiğimiz putları ve taşları terk etmeye davet etti. Bize doğru söylemeyi, emaneti yerine getirmeyi, akrabaları ziyaret etmeyi, komşulara iyi davranmayı, haramlardan sakınmayı ve insanları öldürmemeyi emretti. Bize kötü ve günah fiiller işlemeyi, kötü söz söylemeyi, yetimlerin malını yemeyi, iffetli kadına iftira etmeyi yasakladı. Allah'a ibadet etmeyi ve ona herhangi bir şeye ortak koşmamayı, namaz kılmayı, zekat vermeyi ve oruç tutmayı emretti.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Peygamberinize gelen vahiyden ezberinizde olan var mı? Cafer evet dedi. Oku bana. Cafer, Meryem suresinden bir bölümü okuyunca Necaşi'nin gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Öyle ki sakalları ıslanmıştı. Oradaki herkesin gözlerinden yaşlar dökülüyordu. Vallahi bu aynı kandilden fışkıran bir nurdur. Sizin peygamberinizle İsa'nın aleyhisselam getirdiği aynı lambadan çıkıyor. Serbestsiniz. Allah'a yemin olsun ki onları size teslim etmem.
Alemlerin Rabbine hamdolsun.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.